Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yemeğe doyamayacağınız yumuşacık bir poğaça yapıyoruz. Oldukça basit ve çayın yanına eşlik edecek lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle geniş bir yoğurma kabına 1 çay bardağı ılık süt, 1 çay bardağı ılık su, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı şeker, 1 adet kuru maya ve 2 şeker kaşığı tuz atarak güzelce karıştırıyoruz. Karışımımızın mayalanması için bir 10 dakika bekleyip 3,5 su bardağı unu kontrollü şekilde eklemeye başlıyoruz. Bir anda unun hepsini eklemeyin. Yavaş yavaş eklerseniz daha iyi olacaktır. Kıvam alan hamurumuzu güzelce yoğurmaya devam ediyoruz. Ele yapışmayan bir kıvama gelen poğaça hamurumuzun üzerini kapatıp temiz bir bez ile sararak mayalanana kadar bekliyoruz. Yaklaşık 1-1,5 saat beklemeniz yeterli olacaktır. Hamurumuz güzel bir şekilde mayalanarak kabardı. Öncelikle elimizle hafif hafif kabaran hamurumuzun havasını alıyoruz. Yağladığımız borcama önce avuç içi büyüklüğünde bezeler alıp şekillendirmeye başlıyoruz. İçine ne koyacağınız sizin damak tadınıza kalmış. İster zeytin, ister peynir, isterseniz de sade şekilde yapabilirsiniz. İçlerine peynir ve zeytin olarak karışık doldurdum. Daha sonra bir adet yumurta sarısını fırça yardımıyla üstlerine sürüyorum. Susamını da üzerine serpip yarım saat kadar fırına atmadan tepside mayalandırıyorum.
180 derecelik fırında 25 dakika kontrollü bir şekilde pişmeye bırakalım. Poğaçalarımız yumuşacık bir şekilde içi dışı güzelce pişti. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Poğaça ile ilgili sormak istediğiniz sorularınızı yorumlara bekliyorum.